Sevgili İkizler Burçları, bu yayınımızda 17-23 Mart haftasını konuşuyor olacağız. Sizin için önemli bir haftadır. Zira öncelikle bir tutulmadan çıktık. Onun etkisi, enerjisi hepimizin üzerinde. Ancak sizin de yönetici gezegeniniz Merkür bu hafta retrosuna başladı. Elbette en çok da etkilenen burçlardan birisiniz. Bu hafta duygusal iniş çıkışlarınız fazla olabilir. Bir duyguya, bir düşünceye, geçmişteki bir ilişkiye, geçmişteki bir projeye aklınız takılabilir. Oldukça kuruntu yapabilirsiniz. Gelecek hedeflerinizi fazlaca düşünebilirsiniz. Eski bir ilişkiye takıntı yapabilirsiniz. Dolayısıyla duygu ve düşüncelerinizin iniş çıkışlı olduğu, dolayısıyla hafif hafif gerginlik hissedeceğiniz bir haftadır. Ancak elbette Merkür Retrosu bittikten sonra siz de oldukça rahatlayacaksınız. Haftanıza baktığımızda aynı zamanda size önerimiz nefes çalışmaları, meditatif enerji çalışmalarına yönelmeniz olacaktır. Yani zihninizi rahatlatmanız sizi oldukça bedensel olarak da etkileyecektir. Kariyerinizle ilgili eğitim, sınav veya görevlerde yükselme başvuruları yapabileceğiniz bir haftadır. Aynı zamanda geçmişte yaptığınız başvurulardan da geri dönüşler alabileceksiniz. Bu hafta ilişkilerinize baktığımızda özellikle sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla sınırlarınızı korumanız gerektiğini görüyoruz. Dolayısıyla öz değerinizi, yani sınırları korumak demek başkalarını öz değerimizi bir mesafede tutmak demektir. Dolayısıyla sınırlarınız, öz değeriniz önemli olacaktır bu haftalarda. Aynı zamanda arkadaş sosyal çevre konularında eski problemleriniz tekrar gündeme gelebilir. Bunlara da çözümler üretmeniz gerekecek. Tabii konuya Merkür Retrosu olarak bakmanız yerinde olacaktır. Sevgili İkizler Burçları, şimdi haritanıza şöyle bir baktığımızda dediğimiz gibi partnerinizle ya da eşinizle ilişkinize aklınız takılabilir. Yanlış anlama anlaşılmaları iki taraflı yatkın olacaksınız. Dolayısıyla iletişiminizde sağduyulu yaklaşımlar son derece önemli olacaktır. Yanı sıra yalnız olanlarınız için sosyal mecralarda yeni tanışmalar gerçekleşebilir. Eski dönüşler de olasıdır retrolardan dolayı. Bu hafta sizin için en önemli noktalardan biri ilişkinizi, evliliğiniz dahi olabilir bu, dış etkilerden korumanız olacaktır. Zira dış etkilere açıksınız, manipülasyonlara açıksınız. İlişkini korumanız yararınızadır. Haftanızın iyi geçmesini dileriz sevgilerimizle.